Merhabalar, bu derste işlemcimizin ilk kısmını yani fetch kısmını yapacağız. Peki neler yapacağız? Logisim programına giriş yapacağız. Bu programı devrelerimizi tasarlamak ve simüle etmek için kullanacağız. İkinci olarak bu programda işlemcimizin komponent görünümünü yapacağız. Yani içi boş ama pinleri belli olan bir komponent halini yapacağız. Ve bağlantılarını gerçekleştireceğiz RAM'imizde. Üçüncü olarak işlemcimizin ilk kısmı yani fetch kısmını gerçekleştirecek olan program counter'ın tasarımını yapacağız. Program counter, program sayacı kendini sürekli arttırarak RAM'deki bir sonraki komutu almaya yarayan bir register. Evet, hazırsanız başlayalım. Logisim programını açıyorum. Ben Logisim Evolution kullanıyorum. Birazcık daha ek özelliklere sahip ama normal Logisim'de de aynı işlevleri yapabilirsiniz. Şimdi yeni bir komponent oluşturalım. Sağ tıklıyorum. Add Circuit diyorum. C P U. Evet, işlemcimizin şu an içindeyiz. Büyüteç işaretiyle şu an içindeyiz ama içi boş. Komponent görünümüne bakmak için buraya bak basıyoruz. Gördüğünüz gibi işlemcimiz böyle bir komponent. Mesela ana sahneye bir işlemcimizi ekleyelim. Gördüğünüz gibi böyle gözüküyor. Şimdi burada hazır bellekler var. RAM belleği biz tasarlamayacağız. RAM belleğimizi şuradan alıyoruz ve koyuyoruz. Bu biraz karışık. Şuradan klasik Logisim'e geçiyorum. Normal Logisim'de böyle gözüküyor. Evolution'da da bu haline görelim. Ee, birkaç ayar yapmamız lazım. Separate datalarımız var. Burada datanın çıkışı, burada datanın girişi olacak. Buraya da adresi bağlayacağız. Write enable girişimiz var. Bu aktif olduğunda RAM'e yazıyoruz demektir. Bunu buna gerek yok. Şuradan byte enable yerine line enable seçiyoruz. Hatta tam ekran yapalım. Bu şekilde olacak ayarlar. Adres bitimiz bu RAM'imizin hafızasını gösteriyor. Yani yirmi dört bitlik bir hafıza ayırırsak on altı megabaytlık bir RAM'imiz olacak. otuz ikiyi seçemiyoruz şimdi ama ileride herhalde program ekleyeceklerdir. Şimdilik on altı megabaytlık bir RAM'imiz olacak ama önemli değil zaten, bu fazlasıyla yeterli bir miktar. Data bitimiz otuz iki. otuz iki bitlik bir işlemci yapacağız ama şöyle bu kolaylık olsun diye normalde işlemcilerde kelimeler tutulur. Kelimede kelime otuz iki bit pardon, normalde işlemcide bir byte tutulur. bir byte sekiz bit, yani sekiz bit sekiz bit sekiz bit alınıyor.
Ama biz tek tek seferde otuz iki bit alma şeklinde gerçekleştireceğiz. Şimdi işlemcimizi komponent görünümünü tasarlayalım. Öncelikle içine inputlarımızı ve outputlarımızı koymamız lazım. Bunu nereden koyuyoruz? Wiring. Pin. Gördüğünüz gibi bir bitlik bir data pinimiz var. Output mu input mu buradan ayarlıyoruz. East West nereye bakacağını buradan ayarlıyoruz. Şimdi bunu otuz iki bit yapacağız. Bu ne olacak? Bizim işlemcimizin RAM'e adres isteği olacak. Şurada tünel koyalım. Bunu da otuz iki bit yapıyoruz. RAM, RAM adresi. Çok güzel. Şunun fontunu on üç yapsak. Evet, güzel oldu. Bu birinci output'umuz. Bu çıkış. RAM'den hangi adresi istediğimizin çıkışı. Hatta şöyle başlıklar yapalım. Output. Output'ları buraya koyalım. Şöyle bunu kopyalayalım. Input'ları da buraya koyalım. <clears throat> Output'u no yapıyoruz. Artık bu input. Bunda da ne alacağız? RAM data. RAM'den gelen data. Devremizi kaydedelim. Herhangi bir kayıp olmaması için. Şöyle R V otuz iki I M diye kaydediyorum. Şimdi main'e geldim. Gördüğünüz gibi C P U'muza otomatik olarak iki tane pin çıkartmış. Hatta bizim bir tane daha output'umuz olacak. Bu output'ta RAM write enable. Bir bitlik. Bu bitimiz aktif olduğunda RAM'e yazmak istiyoruz demektir. RAM'den okumak değil de RAM'e yazmak istiyoruz demektir. üç tane pinimiz oldu. Şimdi ana tasarımımıza gelelim. C P U bu, bunlar label. Bunların bir karşılığı yok. Şurada şunu en sol üstte alalım. Pinlerin üzerine tıkladığımızda bize hangi pin olduğunu gösteriyor. Bunlara isimler yazalım. Mesela bu RAM write n diyelim. Şunu birazcık küçültelim. C P U'muzu da biraz daha şöyle büyük yapabiliriz. Şunu silip bunun rengini de siyah yapabiliriz. Bu şekilde C P U yazsın. Write enable. Şimdi bunu kopyalıyoruz. Bunlar outputlar. Burası da RAM adresi. Şöyle şu noktaları kaldırabiliriz. Bu da RAM datası. Yani RAM'den okunan veri buraya gelecek. Evet, işlemcimiz temel olarak böyle. Şimdi işlemcimizi gerçek bir RAM'e bağlayalım. RAM data kısmını şöyle tüneller kullanacağız. Direkt kablolar çekince çok karışık oluyor. Bir dakika. Şuradan default'u ayarlayalım. on iki. on iki iyidir herhalde. Yine büyük yaptı. otuz iki bitlik RAM adres tam on bir olabilir. Hı, çok güzel. Seni de on bir yapalım. Çok güzel. RAM adres buraya. Bu tünelin aynısından alıyorum. Getiriyorum buraya. RAM'imizin adres girişine koyuyorum. Tabi burada bir sıkıntı var. Biz otuz iki bitlik bir adres genişliği yaptık. Yani dört gigabaytlık. Ama gerçek RAM'imizde yirmi dört girişi var. O yüzden şöyle yapacağız. Buraya splitter atıyorum bir tane. Splitter şöyle, bu otuz iki biti pin, e, bitlerine ayırıyor. Yani kablolarına ayırıyor. Mesela otuz iki bitlik böyle bir otuz iki tane kabloyu parçalarına ayırmak için düşünebilirsiniz.
yirmi dörtlük bir çıkış olacak. otuz ikilik bir giriş olacak. Gördüğünüz gibi bütün pinlerini ayırdı mesela. İşte bir ile sıfır arası burası, iki ile üç arası burası. Tabii biz böyle bir şey istemiyoruz. Nasıl bir şey istiyoruz? Bunu, pardon, şu bir olacak, evet. Bit bitin otuz iki, evet. Şunları tamam. Şunu silelim. Evet, gördüğünüz gibi bir hata vermedi. RAM adresimizin ilk yirmi dört bitini aldık. sıfırdan yirmi üçe kadar. Şimdi data girişimizi bağlayalım. Yine bunu kopyalıyorum. Şuraya koyuyorum. İsmini RAM data yapalım. Yine alacağım buraya. Bu RAM'imizin çıkışı. Yani istediğimiz adresteki data. O burada olacak. Fark ettiğiniz üzere RAM'imizde girişle çıkış ayrı yerde. Yani RAM'e veri yazmak istediğimiz zaman ayrı bir pin tanımlamamız lazım. Onu da tanımlayalım. Ama önce bir dakika şunu write enable'ımızı da alalım. bir. Evet, write enable'ı da bağladık. Evet, clock sinyalini almayı unuttuk. Şimdi burada gördüğünüz gibi clock var. C P U'muzda da clock olacak. Clock eklemek için şuradan clock getiriyorum. Bu herhangi bir osilatör gibi düşünebilirsiniz. Kare sinyal üretiyor. Tick sayısını şuradan simüle sayısından tick frequency'den değiştirebiliriz. Ne kadar hertz'te çalışacağını. Şimdi C P U'muza bir tane de clock ekleyelim. Input. Şuradan çalalım. Bunu input yapalım. Clock bir bit olacak. Evet, clock'umuz burada gördüğünüz gibi. Şuradan clock alabiliriz. Bir de clock olduğunu belli etmek için bir üçgen çizebiliriz. Şöyle bir üçgen çizelim.
Evet, fena durmadı. Tamam. Bu clock olduğunu gösteriyor. Main'e geliyoruz gördüğünüz gibi. Clock'umuz orada. Clock'umuzu bağlıyoruz. Evet, bir clock buraya, bir clock da aşağı gelecek. Şöyle şunları ayıralım, birbirine karışmasın. Hı. Çok iyi. Bir datamız var. Data girişi. Onu da koyalım. RAM adres, RAM write. Şunu aşağı alalım. Şöyle yapalım. Bunun adını RAM data yapalım. Bunun adını RAM instruction yapalım. Tamam, çok iyi. <clears throat> Evet, şuradaki RAM output'umuzu da koyalım. Aa. Şunları silelim ya. Gerek yok bunlara. Evet. Şunu ne yapmıştık? RAM instruction. Evet. Gördüğünüz gibi şuraya da instruction'ımızı verelim. Yok. Burası data olacak. Yani yazmak istediğimiz datayı buraya vereceğiz. Instruction alacağımız instruction da burada. Buraya aslında farklı bir şey de yapabilirdik. RAM input, RAM output da yapabilirdik aslında. Neyse, kalsın böyle. Evet. Genel bir bilgisayar bu şekilde arkadaşlar. Clock sinyalleri bağlı. C P U'dan RAM instruction çıkıyor. RAM adres çıkıyor. RAM adres çıkıyor. RAM instruction giriyor.
Yani şöyle çalışıyor. Clock veriliyor. C P U içindeki program counter'lar RAM adresi veriyor. RAM adres buradan geliyor. RAM'deki adresi adresteki değeri alıyor. RAM instruction'a basıyor. RAM instruction'dan tekrar C P U'ya giriyor. Sonra onu orada fetch etmiş oluyoruz. Yani instruction'ı almış oluyoruz. Şimdi C P U, C P U'dan alalım instruction'ımızı. RAM instruction buraya geliyor. Şöyle C P U'muzu parçalara ayırabiliriz. Bir kablo çekelim. Şöyle ee, şunları şöyle köşeye alalım ve gruplandıralım. Bu normal kablo çekiyorum. Herhangi bir grup özelliği yok da. Pins. Pinler. Ubuntu font güzel. Şöyle. Ya da şöyle yapalım. I O. Evet, giriş çıkışlar burada. Çok güzel. Bakın düzenli oldu. Şimdi bir de fetch kısmı yapacağız. Bir fetch. Şimdi fetch kısmı program counter'dan bahsettik. Program counter bir register arkadaşlar. Register'da şu demek. Yani e, istediğiniz bit sayısı kadar veri saklayan bir eleman. Register'ı nereden alıyoruz? Şurada memory kısmında bakın D flip flop, T flip flop, J K flip flop, bunların hepsi var. Register'ımız var, counter'ımız var, shift register var. Mesela D flip flop'u alalım, koyalım. D flip flop nasıl çalışıyor arkadaşlar? Bir tane buton koyalım. Bu data kısmına giriyor D. Çıkışı da L E D'e bağlayalım çıkışı görmek için. Burası da clock. Clock sinyalimizi verelim. Evet, şeyle çakıştı. Şöyle yapalım. Bunu C L K yapalım. Evet.
Evet. Burada da onun tersi, şu çıkışın tersi bulunuyor. Bir farkları yok. Yani burası sıfırsa burası bir, burası bir ise burası sıfır. Şimdi mesela simüleye başlayalım. Ticks enabled dedim. Bakın bir hertz ile tikleniyor. İşte butona basacağım mesela. Bu benim datam olsun. Bastım butona. Gördüğünüz gibi clock'un yukarı çıkan kısmında benim D'ye verdiğim datayı alıyor ve kaydediyor. Bakın burada D'ye verdim. Bunu kaydetti. Artık bak clock bir sonraki clock'a kadar o kayıtlı olarak duruyor. Yani veri kaydetmiş oluyoruz. Bit kaydetmiş oluyoruz. İşte bu D flip flop'undan otuz iki tane yan yana koyarsak bu otuz iki bitlik bir register oluyor aslında. Bunları silelim. Memory'den geliyorum. Register'ı seçiyorum. Bakın gördüğünüz üzere zaten üst üste D flip flop'lar var. Yani bu otuz iki tane D flip flop'un yan yana koyulmuş olduğunu da gösteriyor. Tabii şuradan değiştirebiliyoruz. Neyse böyle kalsın. Bu güzel. Fena bir görüntü değil. Şimdi bu bizim program counter'ımız olacak. Bunun data bitini otuz iki yapıyorum. otuz iki bitlik gördüğünüz üzere. Bu hexadesimal karşılığı olması lazım. Labelini P C yapalım. Program counter ne yapıyordu? Instruction'ı alacak. Üzerine belli bir miktar ekleyecek. Ondan sonra kaydedecek. Mesela bir, iki, üç, dört, beş diye böyle sayacak. O bir, iki, üç, dört, beş de RAM adresi. Şimdi buna giriş yapalım. <clears throat> Program counter'ımızın çıkışını program counter'a veriyorum. Şöyle bir tünel alalım. P C. Program counter'ın çıkışı program counter olacak. Yani P C, program counter'a bu şekilde erişeceğiz. Şimdi bizim bu program counter'ı sürekli arttırmamız lazım. Bu yüzden bir toplayıcı devresine ihtiyacımız var. Onu da bu sol taraftan aritmetikten adder alıyoruz. Burada giriş, burada çıkış. Şu data bitleri otuz iki yapacağız. İki tane girişi var, bir tane çıkışı var. İki tane otuz iki bitlik sayı topluyor bu. Şimdi kaçar kaçar arttıracağız. Birer birer arttıracağız. O yüzden constant alıyorum şuradan bir tane. Bunun data bitlerini otuz iki bit yapıyorum ve bunu bir yapacağım. bir ile program counter'ımızı topluyoruz.
Ve çıkış olarak neyi elde ediyoruz? P C artı bir. Ha, evet, burada artı bir yazamıyorduk. Artı bir yazamıyoruz. Şöyle bir şey yazalım. Şimdi P C, P C'nin bir eklenmiş halini elde ettik. Çok basit. Ne yapacağız? Geliyoruz. Bunu tekrar P C'ye veriyoruz. Böylece P C kendini sürekli arttırmış olacak. Yani bir, iki, üç, dört, beş diye arttırmış olacak. Mesela buradan sıfır gelecek. P C sıfır oldu. sıfır gelecek. sıfır, bir, bir. P C bir artık bir oldu. Buradan bir gelecek. bir, iki. Böyle devam edecek. Şuradan clock alalım. Clock'umuza bağlayalım. Write enable. Write enable zaten biz yazınca o da yazılmış olacak. Clock'la beraber şöyle bağlayabiliriz. Şimdi deneyelim. Mesela P C'mize clock verelim mesela. Şuradan girelim. Gördüğünüz gibi üç, dört, beş, altı, yedi. Her clock verdikçe P C bir artıyor. Yani bir sonraki adresi istiyoruz RAM'e. Güzel, RAM'imiz çalışıyor. T X enabled'ı kapayabiliriz. Şimdi Simulate'den tekrar tasarıma gelelim. P C'miz güzel artıyor. Gayet güzel de çalışıyor.
Evet, şimdi P C'mizdeki veriyi dışarıya RAM'e vereceğiz ki mesela sıfır sıfır sıfırdaki RAM'deki sıfır sıfır sıfırdaki veriyi almak için veya sıfır sıfır birdeki veriyi almak için. O yüzden şöyle küçük bir tünel yapıyorum. Aslında direkt RAM adres olarak yapabilirdik ama P C'nin böyle ne olduğu belli olmadığı için P C P C yaptık. Güzel oldu. Ops. Şöyle. <clears throat> Evet. P C'mizdeki veri direkt RAM adrese gidiyor. RAM adres RAM'den okuyor. Okuduğu veri RAM instruction'a geliyor. Artık RAM instruction'da fetch işlemini bitirmiş oluyoruz artık. Burada otuz iki bitlik bir instruction'ımız var. Buradan sonra artık decode işlemine geçeceğiz. Şuraya decode diye bir başlangıç atabiliriz.
Şurayı da şöyle kablolayalım. Gayet güzel oldu arkadaşlar.
Evet, neler yapmıştık? Neler yapacaktık? Logisim programına giriş yapacaktık. İşlemcimizin komponent görünümünü yapacaktık. Ve işlemcinin en temel birimi olan program counter'ı tasarlayacaktık. Bunların hepsini gerçekleştirdik arkadaşlar. İkinci dersimizde decode kısmında aldığımız bu komutu işleyeceğiz ve parametrelerini ayıracağız. Evet. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.